Hiçbir şey. Ama
Uzun vadedeki
uzun vadede yani ikisini de aldı ama
Vatandaşlarımıza.
Gelecekler.
Okulların açılmasına yetiştirebilir miyiz? Yetiştiririz. İnşallah. Evet. Esas bura açılacak. Evet. Artık idaresi toplumda artık %20'si Bildiğiniz gibi Mevlana Mahallemiz Türkiye'nin en büyük 7. mahallesi. Kayseri'nin de en büyük mahallesi. Nüfus yoğunluğu olarak 85 bin kişiyi barındırıyor. Burada bir kütüphane yapma fikri Sayın Mehmet Karamercan'ın bizi ziyarete geldiğinde oluştu. Ama şöyle bir durum var. Özel bir hayırseverimiz sağ olsunlar bu kütüphaneyi temelinden kiremitlerine, tepesine kiremitlerine kadar her safhada kontrol ederek, başında durarak değerli kardeşim Oğuzhan Bey'le beraber takip ettiler. İnşallah okulların açılmasına yetiştirmeye çalışıyoruz. Burada engellilerle ilgili bir bölüm, çocuklarla ilgili bir kütüphane bölümü var. Bir de lise ve üniversite öğrencilerine yönelik bir ikinci katta bölümümüz var. Bütün malzemelerini en ince ayrıntısına kadar kendileri beğenip en kalitelisinden tercih ettiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Mevlana Mahallesi'ne de hayırlı olsun inşallah.
Sayın Mustafa Yalçın Başkanım öncülüğünde bize bu gösterdi. Biz de elimizden geldiği kadar karınca kararınca bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Başkanım için çok teşekkür ederim. Başkanım ne isterse yine onu yaparız.